Finans piyasasını elinde tutan yabancılar ülke siyasetini belirleme durumuna gelmişlerdir. Genel seçimlerde %7 barajını aşan partilere hazineden yardım yapılmaktadır. Oy yüzdelerine göre genel seçim dönemlerinde 3 kat, yerel seçim dönemlerinde ise 2 kat para almaktalar. Ne oluyor bu paralar? Örnek, geçen seçimde bütçeden 195 trilyon para aldılar ve bunları kağıt ve bezlerle reklam diye ortaya saçtılar. Bir bölümünü lüks bina, araç ve laf olsun giderlerine harcadılar. Bu paranın çarçur edilmesi bir yana, hazır para mevcut partileri de halkı umursamaz hale getirmektedir. Milletin parası sebil değildir. Halkın imanı gevremiş. Bunlar Yağma Hasan'ın böreği peşindeler. Bunlara halk tipi parti olmak, üye aidatları ve bağışlarla yaşamak öğretilecektir. Partilere bütçeden yapılan ve halkın parası olan yardım kaldırılacaktır. Vergi adaleti sağlanacak, kanunlar herkesin mali gücüne, servetine, gelirine göre hak ve eşitlik ilkesine uygun olarak yeniden düzenlenecektir. Madenlerimiz üzerinde de oyunlar dönmektedir. Yarısından fazlası yabancı sermaye tarafından parsellenmiştir. Bizim işlettiklerimizde ham mamul olarak dışarı satılmakta, işlendikten sonra misli fiyatlarla bize geri dönmektedir. Tüm lisans ve ruhsatlar yeniden gözden geçirilecek ve madenlerimiz azamisi tarafımızdan işlendikten sonra ihraç edilecektir. Ülkenin malı olan madenlerimiz ülke ekonomisine kazandırılacaktır. Türk özel sektörü milli sanayinin lokomotifidir. Türk sermayesinin güçlenmesi, milli sanayinin küresel bir güç haline gelmesi ve yeni istihdam imkanları yaratılabilmesi için ucuz enerji, vergi indirimi, prim ve devlet desteği kesintisiz sağlanacaktır. Türkiye enerji darboğazındadır. Bu sorun gelecekte de daha da artacaktır. Elektrik enerjisi topraklarımızda deniz dalgaları, rüzgarlar ve güneşten üretilecek ve dağıtımı aynı bölgede yapılacaktır. Korktuğun şey olur. Çekindiğin şey başına gelir. Bu ikisinden nasıl kurtulunur öğrenmek ister misin? O zaman cevabı cesur ol yeter.